Değerli izleyenler hoş geldiniz. Yeni bir sağlık raporunda daha birlikteyiz. Asuman Uğur ben. Korona günlerinden geçiyoruz malum. Tarihe iz bırakacak aslında günler bugünler. Biz de seferber olduk. Hem işte kanalımızda, diğer medya organlarında her gün gündem koronavirüs gündemi ama koronavirüsten nasıl korunacağız? Ülkemizde daha fazla yayılmasını nasıl engelleyeceğiz? Bütün odak noktamız aslında bu olmuş durumda. Hem haber bültenlerinde hem de yaptığımız sağlık programlarında. Sağlık raporunda da koronavirüsle ilgili farkındalık kazandırmaya, virüsün bulaşmaması, yayılmaması için neler yapabileceğimize dair tedbirleri sizlere aktarmaya çalışıyoruz efendim. Hemen şunu da dile getirmek isterim. Ben TVNET olarak bizler ekran önündeyiz ama inanın TVNET'teki birçok arkadaşımız evden çalışıyor. Rejide olmak durumunda, kamerada olmak durumunda olan arkadaşlarımız burada ama onlar da vardiyalı çalışıyorlar. Buralar hiç kalabalık değil. 3 gün insanlar evinden çalışıyor, 3 gün buraya geliyor. Böyle bir vardiya sistemi kurulmuş durumda. Herkesi mümkün olduğu kadar birbirinden izole etmek için. Bunu emin olun hepimiz yapıyoruz. Hijyen kurallarına uyuyoruz, ellerimizi yıkıyoruz, sosyal mesafemize uyuyoruz. İnanmadığımız hiçbir şeyi sizlere söylemiyoruz. Bunu da samimiyetle dile getirmek istedim ve bugün iki değerli konuğumuz var. Bir konuğumuzla Ankara stüdyoda az sonra başlayacağız kendisiyle yayına. Diğer konuğumuzla da Skype'la bağlantı yapacağız. Sağlık raporunda korona günlerinden geçerken uzaktan bağlantılarda yayınlarımızın bir kısmını gerçekleştireceğiz gibi görünüyor. Hemen değerli konuğuma selam vermek istiyorum. Dünya Sağlık Örgütü'nün Türkiye'deki iki temsilcisi, iki yetkin isminden biri, en söz hakkı geçen iki değerli isminden biri konuğum Ankara stüdyomuzda. Sayın Profesör Doktor Toker Ergüder, Dünya Sağlık Örgütü Türkiye Program Yöneticisi ve aynı zamanda Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi. Toker Hocam hoş geldiniz, merhabalar.
Asuman Hanım teşekkür ediyorum. Merhabalar.
Merhabalar. Toker Hocam, şimdi söyledik sizi Dünya Sağlık Örgütü'nün Türkiye'deki iki yetkin isminden birisiniz. Sizlerin yaptığı açıklamaları biz daha çok baz alıyoruz Türkiye için. Şimdi Ankara'dan yayınımıza katılıyorsunuz. Şimdi biz günlerdir Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde sosyal mesafeye insanlar ne kadar uyuyor, ne kadar evde kalıyorlar, çeşitli görüntüleri paylaşıyoruz. İşte İstanbul'un bazı bölgeleri için maalesef sıkıntılıyız. Yani bir türlü evde tutamadığımız insanlar var. Ama siz Ankara'dasınız. Bir memur şehri deniyor Ankara'ya aslında. Ankara'nın genel görüntüsü nasıl? İnsanlar evde kal çağrılarına uyuyorlar mı? Siz ne görüyorsunuz? Önce bir profil çizerseniz Ankara ile ilgili çok sevinirim.
Ya şöyle, Ankara'da okullar tatil ve özellikle 12 yaşından küçük çocuğu olanlar evlerinde kalıyorlar. 60 yaşının üzerinde kronik hastalığı olan memurlar izinli sayıldılar ve 65 yaş üzeri içinde sokağa çıkma yasağı var. O yüzden de caddeler oldukça sakin ve benim yaşadığım semtte de mahallede de bazen sabahları ya da öğleden sonra bazı kişiler bir takım fiziksel aktivite yapıyorlar ama bunlar da gördüğüm kadarıyla bu sosyal mesafeye uyup yürümeye çalışıyorlar. Ama Ankara'da benim gözlemim kurallara uyuluyor. Evde kalma yasaklarına uyuluyor. Marketler çok kalabalık değil ve marketler özellikle hepsine eczanelere kapılarına bir uyarı asılmış. Mümkün olduğu kadar az sayıda kişiyi tek tek içeri alıyorlar bankalara vesaire. O yüzden de Ankara'da yasaklara uyulduğunu ben gözlüyorum ve hakikaten de çok da seviniyoruz.
Virüs insan bulamazsa ölecek hocam. Aslında bunu zikrediyoruz. Biz ne kadar sosyal izolasyona, sosyal mesafeye dikkat edersek virüsü öldüreceğiz ve muhtemelen Ankara'nın aldığı bu tedbirler, Ankara halkının aldığı bu tedbirler de oradan iyi haberler gelmesine vesile olacak herhalde. Yani orada korona pozitif insanımız çok daha az olacak bence. Yani verilerle yakın zamanda herhalde bunlar da ortaya konulacaktır diye düşünüyorum. Ne kadar sosyal mesafeye, verilen talimatlara uyarsak, evde kalırsak o kadar o bölgede görülen vaka sayısı herhalde az olacak değil mi hocam? Aynı fikirdeyiz.
Evet, tabii yani sonuçta bu virüsü yenmenin birkaç yöntemi var. Bir tanesi bu bulaş zincirini bir yerde kırmamız lazım. Bunun için mümkün olduğu kadar çok kişide test yapıp bu hasta kişilerin evde yattı hastanelerde kalmasını sağlayacağız. İkinci yöntem aşı bulmak. Tabii aşı bulmak için herhalde biraz daha beklememiz gerekiyor ve üçüncü yöntem de eğer toplumun %60'ı bu hastalığa yakalanırsa virüs, bunlar bağışık hale geliyorlar ve virüs bulaşacak kişi bulamıyor. Ama tabii bunun da işte ölümler çoğalıyor, başka sıkıntıları oluyor. Ama şu anda Türkiye'nin aldığı önlemler ve bizim evde kalma politikamız, okulların tatil olması hakikaten işe yarayacaktır ve bizim özellikle yeni vaka görülme hızımızdaki artışı birazcık yavaşlatacaktır. Bu da aslında iyi bir şey. O yüzden ben de yani siz de aracınızda bunu çıktığımız tüm televizyon kanallarında söylüyoruz. Eğer acil bir işiniz yoksa yani mutlaka evde kalmaya dikkat edin, evde kalın. Ne kadar çok evde kalırsanız virüs bulaşmayacaktır. Eğer hastaysanız da siz de başkasına bulaştırmayacaksınız. Bu hakikaten şu anda en kritik önlemlerden bir tanesi.
Hocam bu konuyla ilgili bir iki sorumu yayın sonuna doğru, size ayırdığımız bölümün sonuna doğru soracağım ama şimdi 190 ülkeye yayıldı virüs.
Durumları işte Dünya Sağlık Örgütü'nün elinde veriler var zaten, hangi ülkelerde yoğunlukta, hangi ülkeler bu süreci iyi yönetiyor, hangi ülkeler kötü yönetiyor. Ama dünyadaki genel durumu siz değerlendirmişsiniz öncelikle bana. Sonra Amerika örneğini soracağım. Sonra genç ölümler konularına da değineceğiz. Dünya Sağlık Örgütü de genç yaştakilere bir mesaj verdi. Yenilmez değilsiniz dedi. Bence çok anlamlı ve özel bir mesajdı. Onlar üzerine de konuşacağız ama öncelikle siz bir genel durumu değerlendirmişsiniz. Belki kıta kıta değerlendirirseniz de sevinirim.
Yani bu soru için çok sağ olun. Bu önemli bir husus. Yani bu işin gelişim sürecini bilmeden nereye gideceği konusunda da çok fazla yorum yapmak yanlış. Ama işte ilk vakalar Çin'de 31 Mart'ta görülüp de daha sonra bu Ocak ayının ilk aylarında pnömoni vakaları artınca Dünya Sağlık Örgütü de Çin'e bir heyet gönderip oradaki durumu araştırdı ve Dünya Sağlık Örgütü ilk raporunu 21 Ocak'ta yayınladı ve daha sonra da aslında Dünya Sağlık Örgütü 30 Ocak'ta halen daha tüm dünyada vaka sayısı 8 binler civarında ve Çin dışında hiçbir ölüm yokken kamu öncelikli acil durum ilan etti ve bu Dünya Sağlık Örgütü yapısı içerisinde ilan edilebilecek en yüksek alarm durumuydu ve Dünya Sağlık Örgütü ta 30 Ocak'ta bütün ülkeleri bugünkü durumu görerekten uyardı ve ülkeleri gerekli önlemler almaya çağırdı. Daha sonra biliyorsunuz özellikle Çin'de, Huai bölgesinde, Wuhan'da hastalık yayıldı ve işte Çin yaklaşık 2 ayda salgını kontrol altına almaya başladı. Ve daha sonra salgın Çin'den Avrupa bölgesine taşındı ve özellikle şu anda Avrupa bölgesinde hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor. Henüz daha tepe noktasını, pik noktasını göremedik ama bu Amerika'dan gelen veriler de şu anda Amerika'da da salgının yavaş yavaş pik noktasına, tepe noktasına doğru çıkmaya başladığını gösteriyor. Şu anda benim elimde en son rakamlar var. Tabii bunlar düzenli olarak güncelleniyor ama tüm dünya çapında vaka sayısı 470 bini buldu ve ölüm sayısı da 21 bini geçti ve dünyadaki ölüm oranı %4,5 civarında. Sizin de az önce belirttiğiniz gibi 190'dan fazla ülkede görülmeye başladı ve başka sevindirici bir haber de bu vakalardan, hastaneye yatanlardan %25'i, 114 bini de sağlıklı bir şekilde taburcu oldu. Yani 21 bin ölürken 113.770'i de taburcu oldular. Ama demin dedim, salgın şu anda Avrupa'da hızlı bir şekilde ilerliyor. İtalya'daki ölü sayıları Çin'i geçti, İspanya o rakamlara çok yaklaşıyor ve Avrupa'da vaka sayısı 220 bini geçti. Ölüm sayısı da 12 binlere yaklaştı. Avrupa'daki ölüm oranı bu vakaların ani olarak artışına bağlı olarak %5,5 civarında. Bunun da sebebi özellikle İtalya'daki %10'lar civarındaki ölüm oranları.
Buradan Türkiye'ye geldiğimizde, Türkiye'de biliyorsunuz her akşam Sayın Sağlık Bakanımız, Sağlık Bakanlığı bu rakamları açıklıyor. Şu anda Türkiye'deki ölüm oranımız diğer ülkelerden ve dünya ortalamasından birazcık az, %2,4 civarında. Aslında biz de Türkiye'de her gün görülen yeni vaka sayılarına baktığımızda da bu da yapılan testlerle, yapılan test miktarıyla artıyor. Tabii bundan korkmamak lazım. Ne kadar çok test yapıp ne kadar çok vakayı ortaya çıkartabilirsek ve biz bu vakaları izole edip bunların başka kimlere bulaştığını saptayabilirsek ve bunları başkalarıyla temasını önlersek bu salgını o kadar kolay kontrol edeceğiz. Hep ben şunu söylüyorum. Yani yangının nerede olduğunu bilemezsek yangını kontrol edemeyiz. O yüzden de bizim bu yangını kontrol etmemiz için vakaların nerede olduğunu, kimlerin hasta olduğunu bilip onları mümkün olduğu kadar toplumun diğer fertlerinden kısıtlayıp karantina altına alıp izole edip hastalığı başkalarına yaymalarını önlememiz lazım. Tabii Türkiye'deki bu demin bahsettiğim yani artış hızındaki çok yüksek olmayan artış hızı sağlık sistemine de bir nefes aldırıyor, vakit kazandırıyor ve sağlık sisteminin özellikle bu yoğun bakımdaki hastalara, yaşlı hastalara daha çok hizmet vermesini, onlara daha etkili müdahale etmesini imkan sağlıyor. Sorunuzun ikinci kısmına gelince özellikle bu gençlerle ilgili kısmı, bu çok önemli bir şey. Yani çok sağ olun bunu hatırlattığınız için. Ben de bazı kanallarda seyrediyorum. Yani Türkiye'de hakikaten yanlış bir algı veriliyor. Sanki bu hastalık sadece yaşlıları öldürüyor. Sadece bu hastalık yaşlıları etkiliyor. Bu çok yanlış bir şey. İşte belki en son haberleri duymuşsunuzdur. Yavaş yavaş işte genç yaşlarda ölümler de ortaya çıkmaya başladı. Sonuçta burada bahsedilen şudur. Yaşlı hastalarda ve eğer yanında bir de bir kronik hastalığı varsa ölüm oranları %15'e kadar artıyor. Ama bu şu anlama gelmiyor. Yani gençler bu hastalığa yakalanmayacak, gençler bu hastalık gençleri öldürmeyecek. Gençlerde bu oran %1 ya da 2 oranda, yani oldukça düşük ama bunu binle, yüz binlerle çarpınca bu sayılar da artıyor. O yüzden de Dünya Sağlık Örgütü Başkanı da özellikle gençlere ve yaşları 30 ile 40 arasında olanlara bir uyarı yaptı. Yani birazcık bu yaşlardaki insanlar rahat davranıyorlar. İşte gençler bir araya geliyorlar. Bazen Avrupa'da partiler düzenliyorlarmış. Bir takım kutlamalar yapıyorlarmış. Onları da mümkün olduğu kadar bunlardan uzak durmaya, yani sonuçta bu hastalık sadece yaşlıları değil gençleri de etkiliyor. Ama ölüm oranlarına baktığımızda yaşlılarda ve kronik hastalığı olanlarda oranlar daha yüksek, gençlerde oranlar daha düşük. Ama bu hastalık herkesi etkiliyor, herkesi de öldürebiliyor.
Hocam 21 yaşında değil mi en genç ölüm gerçekleşti İngiltere'de. Ailesi de açıklama yapmış. Bir yani yandaş hastalığı, bir başka bir hastalığı Yoktu diyor. Mesela hocam tabii gençler evde kalacak. Herkesin başına gelebilir. Az bir ihtimal olsa da başa gelebilir. Nitekim İngiltere'de başa geldi. O kişi sizce zaman mı kaybetti? Ne oldu 21 yaşında hayatını kaybetti? Bir hastalığı yokmuş ama hani burada da erken müdahale etmenin öneminden bahsediyoruz korona pozitiflere.
Ya
Ne diyorsunuz? O kişiyi bu sürece iten neden ne tam olarak?
tabii vakayla ilgili ayrıntıları bilmeden bir hekim olarak yorum yapmak çok, çok yanlış ama ya hep şunu mesajı veriyoruz. Sonuçta biz oranlarla ve yüzdelerle konuşuyoruz ve ihtimallerden konuşuyoruz. Sonuçta ihtimaller yani 100 kişide bir kişi olsa bu 1000 kişide 10 kişi oluyor, 10.000 kişide 100 kişi oluyor. Yani bu sayılar giderek artabilir. O yüzden de ben bu gençlerin de özellikle öksürük, ateş sıkıntıları olduğunda hemen işte bana bir şey olmaz demeyip hastanelere başvurmaları gerekiyor. Onlar da test yapılıp bir an önce tedavi alınmaları gerekiyor. Ama bunlar neyse ki hastalığı daha çabuk atlatıyorlar, daha iyi atlatıyorlar. Yoğun bakıma ihtiyaçları olmuyor. Ama dediğim gibi İngiltere'deki vakanın ayrıntılarını bilmiyorum. O yüzden de konuşmak istemiyorum ama dediğim gibi hastalık gençlerde olmaz diye bir söylenti çok yanlış. Özellikle bu gençlerin 20-40 yaş arasındaki kişilerin de bu sokağa çıkma kurallarına, el yıkama kurallarına, bu sosyal mesafe kurallarına mutlaka çok çok iyi uymaları lazım. Yani belki kendileri hastalığı hafif geçirebilirler. Zaten bu hastalığa yakalananların %85'i bu hastalığı çok hafif semptomlarla ve çok az belirtilerle ayakta geçiriyorlar ama sonuçta bunlar başkalarına bulaştırabiliyorlar. Kendileri hastası olmasalar bile evlerindeki anneannelerine, babaannelerine, dedelerine hastalığı bulaştırabilirler. Bunlar da bu el yıkamaya, sosyal mesafeye ve toplu halde bir arada olma kurallarına lütfen uysunlar, riayet etsinler.
Hocam Dünya Sağlık Örgütü, yani Amerika salgının merkezi olma yolunda bunu neye bağlıyoruz? Bir de Amerikan sistemi siz de tabii biliyorsunuzdur. Çok kozmopolit birçok devletten insan var. Amerika neredeyse <laughs> başka devletlerin birleşimi gibi bir yer artık. Ve salgının bu kadar yaygınlaşmasını neye bağlıyorsunuz orada? Oranın sağlık sistemi de maalesef bizler gibi imkanlar sunmuyor vatandaşlarına. Çok pahalı her şey. Bir hastaneye yatmak bile belki ilerleyen zamanlarda orada zorlaşacak. Neye bağlıyorsunuz, ne diyorsunuz?
Yani şöyle tabii ben Dünya Sağlık Örgütü olarak bir üye devletin sağlık sistemi hakkında eleştiride bulunmak istemem ve eminim ki tüm ülkelerin sağlık bakanlıkları Hükümetleri tek bir vatandaşlarının kılına zarar gelmesin, sağlıklı bir şekilde yaşamlarını sürdürsünler diye ellerinden gelen tüm çabayı gösteriyorlar. Tabii bu aldığınız önlemlerin vaktinde alınmasıyla alakalı bir şey. Eğer önlemleri vaktinde alırsanız, işte bu kuralları toplumda uygulamaya başlarsanız tabii ki bunun sonuçlarını da erken görüyorsunuz. Ama bazı ülkeler bu önlemleri almakla birazcık gecikebiliyorlar ve bu gecikmeye bağlı olarak da bu vaka sayıları, ölüm sayıları daha fazla görülüyor. Tabii bir de bunları kendi nüfuslarıyla kıyaslamak lazım. Amerika tabii çok demin dediğiniz gibi çok büyük bir ülke, kozmopolit bir yapısı var ve ama Amerika'da da bu yapılan önlemler, testlerin artırılması orada da eminiz ki bu salgını kontrol altına alınacaktır. Ama dediğim gibi yani ülkeler şunu yanlış yaptı, burayı yanlış yaptı gibi bir yorum yapmak hakikaten çok yanlış bir şey. Her ülkeyi kendi iç dinamiğinde değerlendirip her ülkenin yaptıkları kendi içinde değerlendirmek lazım. Ama dediğim gibi bütün ülkelerin sağlık bakanlıkları kendi vatandaşlarının sağlıkları için tüm önlemleri zamanında en etkin bir şekilde almaya çalışıyorlar.
Hocam şöyle bir soru sorsam yerli yerinde olur mu? Hangi ülke tam not aldı süreci iyi yönetmesiyle? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Dünya Sağlık Örgütü olarak? Ve hangi ülke bu süreci, yani İtalya örneğini hep veriyoruz ama hangi ülke çok kötü yönetti sizce bu süreci? Tam not ya da çok eksik not hangi ülkeler aldı?
Ben kötü olanları bahsetmeyeyim de izninizle. Tabii kötü olanlara bakmak için işte ölüm oranlarına baktığınızda kötü olanları tahmin edebilirsiniz.
Hı hı.
Mesela İran'da çok yüksek, İtalya'da çok yüksek, şimdi İspanya'da çok yüksek. Ama tabii mesela bu işlere örnek olarak verilen ülkeler arasında Güney Kore var. Ama tabii Güney Kore ne yaptı? Yani bir yandan bu sosyal mesafe ya da bu evde kalma kurallarını uygularken de bir yandan da çok fazla kişide test yapıp mümkün olduğu kadar vakayı ortaya çıkarttı. Ve özellikle bu süreçte teknolojiyi çok iyi kullandılar ve mümkün olduğu kadar hastaları görünür hale getirdiler ve diğer insanların da bu hastalardan etkilenmemesi için teknolojiyi de kullanaraktan çok önemli bir sürveyans ya da izolasyon çalışması yaptı Güney Kore ve böylece bu şeyi vaka sayılarını ve ölüm sayılarını çok az sayıda tuttu ve salgını da kısa bir sürede kontrol altına aldı. Çin de özellikle bu Wuhan bölgesini bir anda karantina altına aldı. Belki dünya tarihinin en büyük karantinasını orada uyguladı ve bunun sonucunda da salgının yayılmasını önledi. Tabii ülkemizde özellikle bu virüsün ülkemize geç gelmesi için hakikaten çok sıkı önlemler aldı ve O zamanlar herkes için çok radikal gelecek bazı önlemleri, işte bu uçuşların durdurulması, sınır kapılarının kapatılması, okulların tatil edilmesi gibi çok radikal önlemleri önceden salgın çıkmadan aldı ve virüsün mümkün olduğu kadar Türkiye'de de yayılmasını önlemeye çalıştı. Dediğim gibi yani Türkiye'de özellikle virüsün Türkiye'ye gelmemesi için ve daha yavaş yayılması için hakikaten çok iyi önlemler aldı. Ama dediğim gibi çok da kötülerden bahsetmemek lazım, iyilerden bahsetmek lazım. İyi ülkelerde dediğim gibi işte Çin'in yaptıkları, Güney Kore'nin yaptığı ve ülkemizin virüsün ülkemize geç gelmesi ve yayılmasının mümkün olduğu kadar yavaşlatılmasıyla sağlık sistemimize çok önemli bir zaman ve hazırlanma süreci kazandırdı.
Hocam sizi şuna da sorayım. Dünya Sağlık Örgütü Başkanı da test vurgusunu yapıyor ama hangi durumda, hangi şartta test? Hani yoldan geçene, evine gidip insanların test yapmaktan herhalde bahsetmiyoruz. Yani test gerçekten kimlere yapılmalı? Yani pozitif bir vaka, korona pozitif vaka olanın bütün çevresini biz taramaktan mı bahsediyoruz bu kadar test vurgusuyla, yoksa hemen herkese test yapmaktan mı bahsediyoruz? Nedir buradaki yaklaşım? Çünkü o kadar test yapmak da çok zor. Hem testi anlamak yapacak insana ihtiyaç var, hem de çok büyük bir organizasyon lazım. Bununla ilgili ne demek istersiniz bize?
Kısaca şöyle anlatmaya çalışayım. Tabii ya ülkelerin yaptıkları test sayıları, ülkelerin kapasitesi, sağlık, insan gücü test sayılarıyla alakalı bir şey. Bu yüzden de ülkeleri çok fazla test yapmıyorlar ya da çok test yapıyorlar diye bir yorum yapmak yanlış bir şey. Ama şu anda Türkiye'de biliyorsunuz 3 değişik protokol uygulandı. Bunlardan bir tanesi 21 Ocak'taki bir protokol vardı. O protokole göre şüpheli vaka tanısı yapıldı ve şüpheli vaka, olası vaka tanılarına göre yurt dışından gelenlere eğer bu kişilerde ateş, öksürük, işte nefes sıkıntısı varsa test yapılmaya başlandı. Ondan sonra 11 Mart'ta Türkiye'deki ilk vaka görülünce Sağlık Bakanlığı Bilim Komisyonu bu protokolü yeniledi ve daha ağır vakaları da kapsayacak şekilde test yapılmaya başladı ve en son dün tekrar işte ateşi olan, öksürüğü olan ve nefes zorluğu olan herkesi test yapmaya başladık ve tabii Türkiye'ye hızlı testler geldi ve test yapılan merkez sayısını 36'ya kadar çıkartıldı. Pek çok ilde, pek çok üniversite hastanesinde testler yapılmaya başlandı. O yüzden de şu anda Türkiye'nin bu olası vaka tanımına göre ateşi olan, öksürüğü olan ve nefes sıkıntısı olan herkese test yapılıyor. Ama Dünya Sağlık Örgütü'nün de önerisi şu var. Yani eğer semptomlar olan herkese mutlaka test yapılmalı. Bir de bu semptom olan kişilerin temasları olan kişilere özellikle bizim filyasyon dediğimiz, sürveyans dediğimiz o çalışmalarda onlarla temas olan herkese test yapılması gerekiyor.
Ve test yaptıktan sonra da bu kişileri izolasyona alıyorsunuz. Burada iki tane kelime kullanıyoruz. Biri karantina, diğerisi izolasyon. Karantina sağlam kişileri siz eğer diyelim bir kişinin de şüpheli bir vakayla teması var ama onda hiçbir bulgu, hiçbir semptom yok. Yani ateşi yok, öksürüğü yok, nefes sıkıntısı yok. O kişileri biz 14 gün karantinaya alıyoruz ve bu hastalığın kuluçka süresi semptomatik döneminde eğer semptomlar çıkmamışsa diyoruz bu sağlam, korona yakalanmamış. Daha sonra o kişiyi karantinadan çıkartıyoruz. İzolasyon birazcık farklı. İzolasyon hasta kişileri biz toplumdan izole ediyoruz. O süreç de 14 gün. Zaten insanlar genelde 7-8. günde bu semptomları ortaya çıkıyor maksimum. Daha sonra da iyileşiyorlar. Bu izole ettiğimiz kişilere de 24 saat arayla iki tane test yapılıyor. Bu testleri negatif çıkmışsa bunlar da izolasyon süreleri bitiyor. Eğer test yapma imkanınız yoksa, eğer bir kişi koronavirüsünü kapmış, hasta olmuş ve bu 14 günlük süreyi izolasyonu geçirmiş. Eğer test yapma imkanınız yoksa Dünya Sağlık Örgütü bu kişilerin 2 ile 4 hafta daha bu karantinaya kurallarına uymasını öneriyor. Dediğim gibi test protokolleri ve karantina ve izolasyon da bu şekilde tüm dünyada uygulanıyor.
Hocam son sorum, bize ayrılan süre bitmek üzere. Dünya Sağlık Örgütü'nün Türkiye'deki iki söz sahibi isminden biri olarak evde kal mesajının sizdeki karşılığı nedir? İzleyicilerimize gene evde kalmayla ilgili, neden evde kalmaları gerektiğiyle ilgili son mesajınızı alabilir miyim?
Ya çok sağ olun. Dünya Sağlık Örgütü sadece Türkiye için değil, bütün dünya ülkeleri için birincisi insanların mümkün olduğu kadar evde kalmalarını ve bu evde kalma kurallarına uymalarını istiyor. Eğer siz evde kalırsanız bir virüsün size bulaşma ihtimalini azaltacaksınız. Eğer siz de hastaysanız virüsü başkasına bulaştırma olasılığını azaltacaksınız. İkinci konu test yapılması. Mümkün olduğu kadar çok kişiye test yapılıp vakaları ortaya çıkartmak. Üçüncü husus mutlaka bu el yıkamaya, el dezenfeksiyonuna uymamız gerekiyor. Önerildiği şekilde ellerimizi en az 40-60 saniye yıkamamız gerekiyor.
Siz 40-60 dediniz.
Bu sosyal mesafe dediğimiz 1,5 metrelik mesafeye uymamız gerekiyor. Eğer biz toplum olarak bu dört kuralı yapabilirsek, birey olarak bunları yapabilirsek zaten devletimiz, Sağlık Bakanlığımız, Bilim Komisyonu her türlü kararı alıyor ve hepimizi korumak için gerekli önlemleri alıyor. Ama biz de bireyler olarak bu evde kalma kurallarına eğer acil ve önemli bir işimiz yoksa uymamız gerekiyor. El yıkamaya uymamız gerekiyor ve 1,5 metrelik bu sosyal mesafeyi mutlaka uygulamamız gerekiyor. Eğer bunları uygulayabilirsek hep beraber umarız kısa bir sürede önümüzdeki 3-4 haftalık süreçte bu vakaların artış hızı durur, aşağı doğru düşmeye başlarız ve güvenli bir şekilde de ondan sonra biraz sabredip tekrar normal yaşamımıza dönmeyi başarırız.
Hocam çok teşekkür ederim. Kendi olağanüstü halimizi ilan ettik zaten. Evde kalalım, sağlıklı kalalım. Virüs bize ulaşamazsa ölecek.
Evet, evet. İnşallah.
Amaç virüsü burada öldürmek. Hepimize iş düşüyor. Ben ümitliyim. Kısa zamanda, tez zamanda Türkiye atlatacak.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Teşrif ettiniz.
Hepimiz çok ümitliyiz.
Geldiniz hocam stüdyomuzda.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun Sayın Profesör Doktor Toker Ergüder, Dünya Sağlık Örgütü Türkiye